Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, Facecam'li ikinci videomu atıyorum. Facecam'li ikinci video. Oh, gulu gulu yapalım biraz daha. Ama benim şarjım yetmedi. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Hı. Oh, oh. Oh. Lan dur, ben nereye girdim? Çık şuradan. Dur lan, acaba orası neresi? Ha, arkadaşlar ben base yapmıştım buraya. Base. Arkadaşlar sandıklarda o kadar fazla şey var ki. Ben bunları koyarken çok uğraştım. Şu sandığa koyamadım. Şu sandığa. <laughs> Hiçbir sandık dolu değil. Çünkü daha doldurmadım. Buraya bir şey bir şey olursa yani. Sorun morun çıkarsa. Burası arkadaşlar benim kendi kafamdan uydurduğum. Kendim kafamdan yaptığım. Böyle bir tane ev. Aslında kuzenimle o sırada yapı kapışması yapıyorduk. Yapı kapışmasını herkes biliyordur herhalde. Ben şunu nereye koydum ben? Bir saniye. Neyse arkadaşlar. Yani sizi görebilmem için illaki kameraya bakmam lazım benim yüzümü görmeniz için. İllaki kameraya bakmak zorundayım. Şöyle bir giriş. İlk başta şöyle bir giriş yaptım. Şurayı yapması bile uzun sürdü. Ama dedim buradan iyi bir ev çıkmaz. Yani çok iyi yapabileceğimi zannetmiyorum dedim. İşte evin son hali. Ha, bugünkü amacımız evimize balkon yapacağız. Burası sandık.
Hey. <laughs> Base'imiz görünmüyor. Neyse. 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 Bakın burada da mamamız var. Şöyle alalım. Aldım envanterimden. Biftek! Bir saniye. Ayarladım arkadaşlar. Bifteğimi de aldım. Artık envanteri açınca şey yapmam gerekecek. Heh dur. Bir de şuradan evimizden bahçemiz var. Bu üstün neyle kapa <clears throat> bu üstün neyle kapattın diye soracak olursunuz. Bu su niye kurudu? Ruh kamp ateşleri oluyor ya arkadaşlar. Şunu aldım. Söndürdüm. Neyse biz ne alıyorduk? Su. Yine envanteri açtım. Oldu. <gasps> Hay babanınki. Sön sön. Sönüyor muydu bu? Ya yine envanteri açtım. Lan. Ha? Artık bu ıslak sünger. Kafayı yiyeceğim gerçekten arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Ne oldu? Şurada zırhımız var. Şurada yatağımız var.
Arkadaşlar. Dun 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 dun. Dun dun dun. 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 Okey. Okey. Görün artık. Şu kameranın illa içine sokmak zorundayım. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Kamerayı açar açmaz ne olacak? Siz ekranı göremeyeceksiniz. Facecam öyle bir şey yapacak gibi sanırım. Merhaba arkadaşlar. Artık elim rahatlıkla girebiliyor. Çünkü facecam daha büyük. Dur facecam'imi birazcık küçülteyim. Şu boyut yeterli bu arada. Hadi bir tık daha küçülttüm. Benim dudaklarımda niye ruj varmış gibi görünüyor ya. <laughs> Sünger niye kuruttum? Ha, balkon yapacaktık biz. Arkadaşlar manzarayı şuradan mı? Arkadaşlar bence bir üst kata çıkıp bir üst kattan öyle balkon yapalım. Aynen öyle. Üst kata da buradan çıkalım. Dur. Başka gereksiz bir yerden çıkalım. Buraya merdiven koyuluyor mu? Hemen. Yüzümü gösteriyorum ya artık. Dakika başı video atasım geliyor.
Anne baba selamlar. Acaba izliyorlar mı lan bazen? Şu camları kıralım. Evet. Ben lüks bir insanım. Lüks. Lüks. Halıdan dolayı orada koymadım. Halıyı da kırdım. Şuraya da merdiven. Ben şu facecam'in bir daha dokunmak istemiyorum. Şimdi çit alalım. Şimdi diyeceksiniz. Çitin ne yapacaksın oğlum? Hmm, diyeceksiniz. Hemen çit kapısı da alalım. Çit kapısını ne yapacaksın? Hayvanat bahçesi mi yapıyorsun oğlum? Diyeceksiniz. Hı. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Ha, dındırdım. Mat, mat, mat kapı. Hı. Emirhan C T'nin şöyle bir şey var. Mat, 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 mat kap. Ben de alacağım. Niye yeşil bay Niye yeşil balon koyuyorsun? Allah Allah, balık kraker düştü. Oha! Oha! Arkadaşlar, sonunda yüzümü gösteriyorum ya. Yüzümü göstererek video çekiyorum. Yüzümü göstererek video çekiyorum. Arkadaşlar, e, Furkan'ın videosundan da Mami'yi tanıyorsunuz.
O da bizim binada oturuyor. Aynı binada oturuyoruz. Bunu niye size bildirdim? Canım sıkıldığı için. Ha ha ha. Neyse. Hem ekranımı görüyorsunuz hem de yüzümü görüyorsunuz. YouTuber olmak çok kolay diyorsunuz. Sadece yüzünü gösteriyorsun. Oyun videosu falan çekiyorsun. İnsanlar da onu izliyor diye biliyor. Herkes, herkes öyle konuşuyor. <clears throat> Ama YouTuber'lık bayağı zor bir şey. Mesela oyununa gir oyuna giriyorsun. Biz mesela oyuna girip giriyoruz, kaydı başlatıyoruz. Kayıttan sonra videoyu yayınlıyoruz. Videoyu yayınladıktan sonra videonun e, şey videonun kanala gitme süresini bekliyoruz. Üstüne siz kanala abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar, sizin hiç bilmediğiniz bir şey, bir bilgi vereyim mi? Ben konuşmayı biliyorum. Ben konuşmayı biliyorum bu arada. Çok iş bilmiyorum ama ben konuşmayı biliyorum. Tablette koruyucu var. Biri tam gözümün üstünde, biri tam ağzımın üstünde. Biri tam saçımın üstünde. Ben çok korktum. Çok korktum. Çok çok. Video kaç dakikalık oldu? Neyse. Neyse arkadaşlar, ben buraları yaparım. Ben buraları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bunun ben video şu üstünde kapatırım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olup abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.